Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir ütümüz bir de matkabımız var. Matkap değil bu ya.
Matkap.
Matkap mı?
Evet.
Değil oğlum. Vida şeysi bu.
Torna, ucu tornavida olması bunun matkap aleti olduğunu anlamına gelmiyor. O matkap ucu.
Evet, bugün ütü mü matkap mı <laughs> tartışmasını yapacağız.
Evet. Ee, güçlü erkeği simgeleyen matkap mı? Yoksa ev hanımı Çağatay'ı simgeleyen <laughs> ütü mü tartışması yapmayacağız.
Yapmayacağız, böyle bir şey yapmayacağız ama
Ama e, işte e, çok beğendim ben bunu.
çok güzel. Oğlum bayağı bak güzel.
Günlerdir günlerdir buna bakıyorum ben.
Sanat, sanatsal.
Çünkü çünkü ne malı?
Çünkü Fransız malı.
Tefal, tefal.
Ya, ya.
Ya evet, e, aslında bugün size bunlardan bahsetmeyeceğiz. Biz bugün sizlere e, filmlerden bahsedeceğiz. Film, evet.
Film. Sinema filminden.
E, niye ev filmi yok mu? Ev filmi olsa neden yani bu? <laughs>
<laughs> O biraz başka bir yere geliyor ev filmi.
Niye mesela televizyon film te, tele, televizyon filmi var.
Kısa film diyelim de tamam, hani kısa film
Mesela televizyon için çekilen filmler var.
var.
Ben ben yine bir, bir Çağatay karın ağrısı olaraktan programımızın konusunu tanımlıyorum arkadaşlar. Bu arada bunu çok sevdim ben çünkü büyük bir destek oldu bana.
Evet, değil mi?
Evet, e, erkeğin dostu matkaplar. <laughs> e,
Erkeğin mi?
ne oldu?
Tamam.
Heh, Çağatay'ın bu seferki karın ağrısı film nerede izlenir?
Heh. Evet.
Nerede izlenir Çağatay?
Sinemada.
Neden?
Çünkü sinema sinemada izlenir. Bu yüzden e, sinemada izlemeliyiz. Bu konuda da e, Sinevidyon ekibinden desteklerini bekliyoruz. Bu konu hakkında da e, onlar e, daha e, akademik bir dilde e, sana cevaplarını verebilirler zaten.
Bekliyorsun. Bireysel bir be- beklenti bu. Tamam, şimdi çok merak ediyorum. Çünkü benim hani neden evde izlenir, neden sinemada izlenmeze dair o kadar çok şeyim var ki elimde.
Hmm.
Ee, örneğim, birikimim, oyum, buyum, şuyum.
Evet. İşin kolay da zorlaştıracağım.
Çok merak ediyorum. Şimdi Çağatay, filmler neden sinemada izlenir bana böyle bir iki dakika falan anlatsın. Anlatabilsin, iki dakika aralıksız konuşsun. Sonra ben çok rahatım yani. Buyur Çağatay.
Şimdi se- senin anlaman için ben basitten gideyim.
Lütfen.
Bir kere perde var. Büyük, geniş ekran. Eve e, istediğin kadar böyle L C D'leri, plazmaları donat, yan yana koy. O tadı yakalayamazsın.
Bir.
Anlaştık mı? Bu bir. İkincisi, sinemanın e, kendi içinde bir romantizmi vardır. Kız arkadaşını alırsın, e, el ele tutuşursun.
Orta, ortaokul Çağatay'ına geri döndük.
Julien ondan sonra gelir esner karşımıza. <laughs>
Evet.
E, gelirsin e, işte kız arkadaş işte e, sinemaya gidelim falan muhabbetleri olur. Bu da hoş bir tattır hayatta. Anlar mısın bilmiyorum.
Tamam.
Dur, bu iki etti.
Bir şey demiyorum zaten. Çünkü çok çaresiz bir yere daha parmak bastı, unutturmuyorum.
E,
Bunu böyle tutuyorum.
e, ayrıca e, artık teknoloji biliyorsun gel- ge- gelişiyor.
O, <laughs> hadi ya.
IMAX, IMAX,
Hadi.
Evet, sağ ol Çağatay.
IMAX e, sinemaları e, evlere kurulamıyor henüz. H D, Full H D izle, yok bilmem ne izle, işte Blu-ray izle, şunu izle falan. Ama IMAX tadını yakalayamazsın.
Tamam. üç.
Çılgınlar gibi bir çözünürlük. Yani e, üç etti.
üç etti bu.
E, kaç kişinin evinde Dolby Dijital sistem var?
Çok. Tamam. Şimdi ben, bana geldi mi sıra?
<laughs> Gelmedi, daha bir sürü şey var ya. Bir sürü şey var daha ya.
iki dakika, iki dakika dedim. iki dakika olmuştur zaten. Aşağıda buradan zaman geçiyor.
Olmadı ya.
Şimdi ben ilk başta az önce Çağatay'ın şu ufak şeyinden... Şimdi bakın arkadaşlar, kız arkadaşıyla sinemaya gitmek hayattaki en büyük...
Bunun üstüne bu kadar takılma yani, o
Hayır, en büyük çaresizliğin göstergesidir. Çünkü bak kız dinle, bir dinle, bir dur.
değildir. Ner-, nereden anlamışsın ya?
Anlatıyorum sana, bir dinle ya, bir dinle. Şimdi çünkü kız arkadaşınla geziyorsun ya.
Hı.
Sinema dediğin şey kız arkadaşınla hiçbir şey yapmadan geçirebileceğin iki saat, çünkü konsantrasyonunu kız arkadaşına değil filme veriyorsun. Çok temiz bir buluşma geçiriyorsun. Yani önünde dört saatlik bir buluşma var, stresli bir anın var. Ne yapacağını bilemiyorsun. Hop sinemaya gidelim, iki saatini cepten yiyelim, bir saatini yemekte yeriz, bir saat yürürüz, bitti.
Ne alakası var ya?
Bak çaresizlik ne alakası var?
Bu, bunu, bu, bu ya, e, sinema filmini e, böyle e, çaresiz e, durumlarda e, kullanılacak bir araç olarak mı göreceğiz yani?
Hep, hep bana bunu diyorsun. Çok görüyorsunuz ki yapıyorsunuz.
Gö- ne alakası var ya?
Heh. Şimdi geri geldik filmlerimize. Şimdi bakın. E,
Sinemadan anlamıyorsun sen ya.
Tamam anlamıyorum, tamam anlamıyorum.
Sinema düşmanı.
Sinema değil, filmden anlamıyorum. Sinema, sinema çünkü o salonun adı, film izlediğimiz şeyin adı.
E tamam işte sinemadan anlamıyorsun.
Anlamıyorum.
Sinema salonundan anlamıyorsun daha doğrusu.
Bak, heh, şimdi bakın sinema zaten şöyle riskli bir olay. Sinema filmi dediğimiz şey e, çok böyle e, yani reklama yapılmış, çok böyle lanse edilmiş şeyler olmadığı sürece bilmediğiniz filmi izliyorsunuz.
Hı, ne?
Yani şimdi evde film izlemenin dinle dinle.
Bu nasıl laf ya? Bilmediğiniz filmi izliyorsunuz.
Şimdi bak, evde film izlemenin şöyle bir rahatlığı var. O filmi alırsın, yorumunu okursun, preview yaparsın, fast, hızlı izleme yaparsın ki bu çok önemli bir şey. Birazdan bundan da bahsedeceğim. Şimdi sinema filmine gittin.
Ya sinema filmi, sinema sinema salonuna e, giderken e, o preview'unu yapmıyor musun?
Dinle bir, dinle, bir müsaade et.
Preview'unu yapmıyor musun?
Preview'unu yapmıyorum. Bilgisayarımda böyle açıyorum ben e, B S player'ımı. İleri alıyorum, geri alıyorum, bir daha ileri alıyorum. Hmm, tamam, aksiyon var.
Ben sinema salonundan bahsediyorum ya.
Adamlar ölüyor. Dan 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 dan.
Sinema salonuna. İlla onu anlatacaksın ya, hemen bak harcadın o konuyu. Neyse. E, şunu söylüyorum ya, normal dışarıda sinemaya giderken öncesinde öncesinde şey yapmıyor musun?
Anlatmadım daha, anlatmadım daha. Dur. Hayır ya, bir, bir... Evde sinemaya gitmiyorsun zaten.
Araştırmasını yapmıyorsun filmin.
Ya bir, bir müsaade et bana, bir müsaade et anlatayım.
E, yani sinema salonuna giderken illaki bilmediğimiz filmlere mi gideceğiz?
Şimdi bak gittin. Aa, şimdi bakın çok az bir şey söyleyeceğim. Sonra e, Çağatay cevap vermeden hemen reklama gireceğim ki sussun biraz, sakinleşsin.
Ha. Yok yok.
Ulan ne diyeceğimi unutturacaktım ben ama unutmadım.
Reklam.
Şimdi şöyle bir şey var ki. E, sinemaya gidiyorsun, film sıkıcı çıktı.
Hı.
Ha, film sıkıcı çıktı. Verdin on milyon parayı. Film o preview'leri preview'leri beklemedi, sıkıcı çıktı. iki saat vaktin var, beşinci dakikada öldün. Ne yapacaksın?
Çıkarsın sinema salonuna.
Ya uyu ya para veriyorsun bu işe, niye çıkasın ki?
Allah Allah yani <laughs>
Ha, bu kadar ucuz değil. Hayır, gittin sonra film sıkıcı, uykun da var, uyuyorsun. Ulan git evinde uyu. Niye sinemaya gidiyorsun?
koltukların o kadar rahat olmayabilir. Çok güzel rahat koltukları var artık birçok sinema salonunun.
Bayağı vay, yine Çağatay'dan aydınlatıcı, sinemaya gitmeye teş teşvik edici bir açıklama geldi. Neyse neyse hadi yeter, bir reklam verelim çünkü çok konuşacaksın daha.
Evet e, yani
Ee, reklamlar. Güzel kızı izleyin.
Biri telefonuna baksa ne kadar da dolu numaralarla, insanlarla, aşık olduklarında. Rehberden sileriz unutulanları. Mesaj geldi, mesaj gitti, yanlış oldu, aman, aman. Reddederiz aramaları, sessize alırız, uyuyakalırız, fotoğraf çekeriz. Kimi güldürür, kimi silinir, bazısı hiç silinmez, hiç paylaşılmaz. Gözümüz dolar, konuşuruz.
Keşke geri arasaydım.
Sabahın beşinde ararız, endişeleniriz, düşünürüz. Her şey onun hafızasında saklı. Nokia otuz altı çift sıfır Slide. Sadece bir telefon değil, senin hayatın.
Evet, reklamlar bitti. <laughs> Evet, reklam, biz reklam aralarında çok eğleniyoruz. Birbirimize böyle şakalar yapıyoruz falan. Ondan sonra burada da sakinleşiyoruz ondan sonra.
Evet, sinema salonlarında e, şu an yeni isim vermeden söyleyeceğim. E, birçok sinema salonunda artık gö- geriye yaslanabiliyorsun. İşte hatta ikili koltuklar var artık bazılarında.
Ayaklarını uzatıyorsun.
İkili derken hani kız arkadaşınla falan e, yan yana direkt <laughs> böyle uzanabiliyorsun.
Çağatay, ya affedersin ölümcül bir soru sorayım mı?
E, çok
Çağatay, e, kız arkadaşınla en son ne zaman e, sinemaya gittin?
ölümcül vurma. E, şeye gittik ya. E, neydi lan filmin adı?
<laughs> Neyse konumuza devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs>
Dur ya.
Yok yok, ne duracağım, ne bekleyeceğim, çok sürer bu. Şimdi bin dokuz yüz doksan dörtteki filmleri hatırlayacak. Ben Jurassic Park vardı değil mi o zamanlar?
Hayır ya, yeni yeni gittik ya.
Tabii tabii. Ee, neyse şimdi bakın, evde film izlemenin özgürlükleri o kadar büyük ki. Hani bunlar şeydir, filmi durduracağım, çişe gideceğim falan değil. Yani bir kere beğenmezsen filmden vazgeçebiliyorsun. Sonra uyuduğun zaman paran harcamış olmuyorsun.
Ha şu üç D sinemaya gittik ya. Ee, Arz'ın neydi? Merkeze Seyahat. Neydi ya filmin adı?
Bak düşündü düşündü, dünyanın dünyanın merkezine yolculuk.
Merkeze Seyahat neydi? Yolculuk işte, anladınız.
Brendan Fraser'lı o garip filme gittim.
Şey üç D gözlük takıyorsun. Ee, çok da keyifliydi yani.
Ça şimdi tamam dur, konumuzun dışına çıkmayayım çünkü seninle ilgili güzel veriler verecektim izleyicilerimize.
Ha, gitmişim yani.
Bu adam yeni ne varsa koşarak atlıyor. O yüzden bu <laughs> film kötü oldu halde koşarak gitti. Uuu yeah falan diye.
üç D çok güzel.
Tamam. Neyse.
<laughs> Real üç D.
Tamam Çağatay, tamam Real üç D'ymiş. Ha şimdi bak, bu özgürlüğü en güzel şey ne biliyor musunuz? Filmi aldınız, arkadaşınızdan böyle gittiniz, tamam mı? Kaçak, yasa dışı D V X'leri böyle
Senin mikrofonun şey olmuş ya.
böyle de ilgili benimle. Senin gibi değilim, çok enerjik ve aktif bir insanım o yüzden.
Evet, Murat nasıl konuşuyor farkındasınız değil mi arkadaşlar?
Ee,
Bir ş- şöyle bir konuşma stili var.
sen abicim Nemrut gibi böyle şey gibi duruyorsan, heykel gibi duruyorsan, heh, devam ediyorum.
Lütfen devam et hadi hadi.
Şimdi aldınız arkadaşınızla böyle otuz filmlik falan bir arşiv aldınız. O filmlerin hepsi sanat filmi. Hiçbirinin adını bile bilmiyorsunuz. Bakma öyle. O en büyük işte bak, çok seviyorum bunu ya. Açıp filmleri tek tek bak, ulan bu film neymiş? Aa, bu filmde İspanyolca konuşuyorlar. Bu film kesin sıkıcıdır deyip ya baştan eleyebiliyorsun. Şimdi bak sinemaya mesela film festivali denen bir mevzu var. Film festivaline gidiyorsun. Çok yaşadım bunu. Ya gittim.
<laughs> Ben festivale karşıyım.
Biliyorum biliyorum geç onları sen. Festivale karşı. Ya gittim.
Abi hayatımda bu kadar sıkıcı bir film hatırlamıyorum. Allah'tan şeydi, o filmde böyle bir yar- yarım saatlik uykuyla üç gün uyumuş kadar dinlendim.
Hmm.
Ama yani yok sürpriz, gidiyorsun veriyorsun parayı, ya kötü çıkarsa hani çok vizyon filmi olmadı. Hani çok sansasyon yaratmadı.
Allah Allah.
Ne var Çağatay? Ne Allah Allah.
Yahu ama ya bi- bi- bilgisayarda izliyorsun bir kere filmleri değil mi?
Ya bak tamam.
Yüzde seksenini falan veya hadi e, izliyorsun ve e, bir bir kere bir sürü detayı kaçırıyorsun o ufacık ekranda.
Ayaklarımı uzatıyorum.
Yani e, bütün olarak o e, kadrajı yorumlama e, lüksün bence e, yok şeyde. Tam, çünkü içine giremiyorsun yani filmin o e, sihirli perde diye boşuna demiyorlar. Çünkü bak sinemanın şöyle e, sana güzel bir e, belki e, yakalayabileceğin dona vereceğim. E, Salona girdikten sonra yani sinema salonuna girdikten sonra o ışıklar e, karardıktan sonra e, senin normal hayatla bağın kopar. Soyutlarsın direkt e, kendini ve direkt sinema filmindesindir. S- Yani filmin içindesindir.
Ev filminde bunu yapamıyorsun değil mi?
Evde izlerken, evde izlerken e, kapı çalar, ne bileyim işte kuş öter, e, <laughs> ne bileyim e, işte e, köpeğiniz e, gelir ısırır bir yerinizden.
Kuş öter. Evcil hayvan da beslemiyorum.
Ne bileyim yani e, işte e, kız arkadaşın e, gelir kafana vurur.
Ya sinema film, tamam tamam söyleyeyim sana. Sinema, sinema filminde de
Sinemada böyle olmaz. Sinemada yanınızdaki kişi konuşursa bile höt dersin yani.
tamam gittin koca bir salona. Bak ben bunu yaşadım. O zamanlar deli bir Star Wars hayranıydım. Star Wars izlemeye gittim. Sinemada benim ve izlediğim insan dışındaki herkes on dört on üç yaşındaydı. Film aaa sesleri çıkartarak izlediler ve bu filmi ha işte bak bak ya işte ha bak biz Çağatay gibi ideal şartlar altında muhteşem yaratılmış insanlar değiliz.
İyi seçeceksiniz arkadaşlar. Hangi sinema salonu olduğunu iyi seçeceksin.
Hani bizim seçimlerimizde hatalar şunlar bunlar olabiliyor. Ondan dolayı da su sıkıyor bana. Ee, bu sebeple yani o, o neydi sihirli perde, sihirli salon, muhteşem dünya. Yok öyle bir şey ya. Yanındaki biri mısır patlağı yiyor, biri kola içiyor, çıt diye onu açıyor.
Var. E, görmüyorsun onları işte.
Birisi ya, görmüyorsun da duyuyorsun. Konsantrasyon dediğin şey varsa o senin konsantrasyonunu zaten bozuyor. Evde ise çok rahatsın. Sen kafadan şeyi kabullenmişsin. Abicim konsantre olmuyorum.
Ne?
Hani mısırımı kafanda atarım. Filmden sıkılırsam pausa basarım. Seni de döverim. Sonra filme geri dönerim. Sinemada bu yok. Yani sinema sana bunu vermiyor. Aksine vaat ettiği şey sana hani o evet çok muhteşem ses sistemi, çok muhteşem bilmem ne, bilmem ne.
Evet.
Bak bu da zaten film kötü çıkarsa ölüyor. Ha tamam. Çok böyle özel filmdir. Mesela James Bond filmidir. Neydi? Quantum of Solace mıydı? Neydi?
Quantum Solace.
İşte evet. Olur izleyin. Yani önce hatta Casino Royale'ı izleyin. O ardından gidin onu izleyin. Eyvallah. Ama şimdi senede kaç tane film çıkıyor? altı yüz tane film çıkıyor. İçinden toplasan toplasan otuz tane iyi film çıkar. Hadi bilemedin kırk çıktı. Şimdi bu kırk film altı yüzde kırk bir oran yap bakayım Çağatay.
Evet.
yüzde on iki diyeyim. yüzde on iki. yüzde on ikiyi tutturmak. yüzde on ikiyi tutturmak o kadar zor ki.
Şimdi bunu yani iyi film, yani sinemada iyi film yakalamak, gittiğin filmin iyi çıkma ihtimali.
Neyi tutturuyoruz ben anlamadım ya. Ne anlatıyorsun sen yine?
Kötü çıkarsa ne yapacaksın?
Abicim bu şey değil. Allah Allah, kötü çıkarsa e, en azından e, eleştirme eleştirme yani yetin gelişir.
Değil mi? O, o evde eleştirme yetin şey, köreliyor mu?
Ge- O kadar gelişmez.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine Çağatay'ın gariplikler içinde bize fikir akışı sağladığı bir programdayız.
Sen şu benim söylediğim şeylere bir cevap veremedin ki.
Ne?
Yani e,
Büyülü perde. Büyülü perde yanındaki...
hay- büyülü perde olarak hani böyle dalga geçme.
Tamam, bir tek büyük perdemiz var.
Şey diyorum. E, ya s- seni hayattan soyutlar diyorum.
Karanlık. Çok karanlık. Ya soyut...
Sinema salonuna girdiğinde soyutlanırsın.
Tek başına izlediğin sürece soyutlanırsın ama sinema salonları genelde ticari mekanlardır. Ticari mekanlar para kazanmak için senin haricinde yüz, yüz elli, yetmiş, seksen kişi daha alır. Ve o insanlar senin kadar konsantre olamayabilir, arkadaşıyla konuşabilir. Bak çok hızlı konuşuyorum çünkü bunların hepsi doğru bilgiler. Mısır patlatabilir, patlattığı mısırı yiyebilir, kola içebilir, Alaska frigo yiyebilir.
Evet, çok hızlı konuşuyor.
E, o sırada başka bir şeyle ilgilenebilir, cep telefonuyla mesajlaşabilir ve bunlar bahsettiğin konsantrasyonu elimizden alabilir.
Yani sen de işte diyorum ya o zaman yani e, belirli sinema salonları vardır insanların. Devamlı gittikleri değil mi? Böyle e, saçma sapan olan bir şuraya gideyim bir şuraya gideyim demezler. Belirli salonlar vardır ve kaliteli salonlar vardır. Elbette ki böyle e, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf sinema salonlarını burada tartışmıyorum. Benim referans aldığım sinema salonları çok da <laughs> çok da
<laughs> Çağatay çok komiksin ya. Gerçekten buna inanmıyorum ya. Şuna, şuna inanarak söylediğine de hiç inanmıyorum ya.
<laughs> ben inanarak söylüyorum.
Sen e, evet Çağatay, e, isim vermeden bana e, şey söyler misin? Favori sinema salon ismini.
Şu aralar mı?
Evet, şu aralar dediğim yani yaklaşık senede üç filme falan gittiğini varsayıyorum.
Yo, gayet de gidiyorum ya.
Kaç? Üçe, üçe kesin gidiyorsun. Ona gayet de gidiyorsun. Yok böyle bir şey ya. İnsanları kandırma. Bak şimdi bunu, bunu on dört on sekiz yaş arasındaki gençler izler, yanlış bilinç alır.
Var. Var.
<laughs> Yanlış şeyler öğrenirler. Bunu hiç istemiyorum gerçekten. Hadi e, güzel bir program oldu değil mi? Ben çok eğlendim ya.
Evet, güzel oldu. Ben de eğlendim.
Bayağı, bu aleti çok sevdim. Gerçekten.
Sonuçta, sonuçta ne anladık ee, arkadaşlar? <laughs> Sinema sinemada izlenir. Sinevidyon ekibinden de yardımlarını bekliyorum. Hoşça kalın.